Günaydın, mutlu günler değerli izleyenler. Ben Nagihan Turhan, B B N Finans programıyla karşınızdayız. Ekonomist Erdal Özel'le birlikte hem piyasalardaki son duruma bakacağız, hem de dünyadaki ve Türkiye'deki ekonomik gelişmeleri konuşacağız. Ama öncesinde iki tane son dakika haberimiz var. Hem sanayi üretim verileri açıklandı, hem de perakende satış endeksleri açıklandı. Hemen e, kısa olarak bilgilerini vereyim, detaylarını yine e, Ekonomist Erdal Özel'le konuşacağız. E, perakende satış endeksleri, e, perakende satış hacmi yıllık yüzde iki arttı değerli izleyenler. Yine sanayi üretim endeksini de söyleyeyim. Sanayi üretimi yıllık yüzde iki virgül dört artış gösterdi. Detaylarını tabii ki birazdan konuşacağız. Ama öncesinde şöyle bir piyasalardaki son duruma bakalım. Tablomuz gelsin. Evet, e, tabloda da gördüğünüz gibi dolar kuruyla başlayalım. Önceki gün on sekiz virgül yirmi dört, bugün ise yine on sekiz virgül yirmi dört Türk lirasından işlem görüyor. Euro tarafına baktığımızda ise Euro tarafı önceki gün on sekiz virgül kırk altı dolaylarındaydı. Bugün ise on sekiz virgül kırk dokuz dolaylarında, e, on sekiz virgül kırk dokuz Türk lirasından işlem görüyor. Euro dolar paritesi e, önceki gün bin, e, bir virgül yüz yirmi bir dolaylarındaydı. Bugün ise bir virgül yüz otuz dokuz dolaylarında seyrediyor. Yine dolar endeksine baktığımızda yüz sekiz virgül altmış ikiden yüz sekiz virgül seksen bire bir düşüş e, görüyoruz dolar endeksinde. A B D on yıllıkları üç bin üç yüz otuz üçten üç bin üç yüz yirmi bire düşüş gösterdi. Ons altın tarafına baktığımızda ise altında bir yükseliş görüyoruz. bin yedi yüz on dokuzdan bin yedi yüz yirmi iki dolara yükselmiş durumda ons altın. Gram tarafına baktığımızda ise küçük de olsa bir etkileşim görüyoruz ons altından. bin sekiz Türk lirasından bin dokuz Türk lirasına bir yükseliş görüyoruz. Yine gram altında da Brent petrolün varil fiyatında yükseliş görüyoruz. Tabii bugün e, A B D tarafından enflasyon verileri de gelecek. Bu da e, bu piyasalardaki son duruma, tabloya etkili oluyor tabii ki. Brent petrolde de bunun etkisini görüyoruz. doksan iki virgül on dörtten doksan dört virgül kırk sekize bir yükseliş söz konusu. Sterlin tarafında yirmi bir virgül otuz dört e, seyirlerinde ilerliyor. Yine BIST yüz bin beş yüz yirmi birden üç bin beş yüz yirmi birden üç bin altı yüz kırk dokuza e, yükseldiğini görüyoruz BIST yüzün. Bitcoin tarafında da oynaklık devam ediyor. Yine enflasyon verilerinin e, Bitcoin'e etkisini de görüyoruz. Daha açıklanmadan e, bir yükseliş söz konusu yirmi iki bin iki yüz seksen beş dolaylarında Bitcoin.
Evet, piyasalardaki son durumu sizlere aktardık. Tabii ekonomist Erdal Özel'in de yorumlarını alacağız. Merhabalar efendim, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Nagihan Hanım. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Hoş bulduk.
Piyasalardaki son durumu aktardım. Son dakika bilgilerimiz de vardı. Ee, yine onları da tekrar e, sizlerle paylaşayım. Sanayi üretimi yıllık e, yüzde iki virgül dört artış gösterdi. Yine perakende satış endeksi ise e, hacmi e, yıllık yüzde iki e, arttı. Bunları nasıl değerlendirirsiniz? Sizin de yorumlarınızı alalım.
Evet. Sanayi üretiminde yıllık bazda yükseliş gözüküyor ama aylık bazda da yüzde altı nokta ikilik bir düşüş var. E, bu ay içerisinde biraz geriye doğru yönelim var. E, uzun zamandan beri sanayi üretiminde ciddi yükselişlere sahne oluyoruz zaten. Özellikle e, dolar kurundaki düşüşten, pandemi süreci ve Rusya-Ukrayna savaşının etkileşimiyle e, Türkiye'de sanayi üretiminde bir yükseliş trendi vardı uzun zamandan beri. Zaten ekonomi politikasının da cari dengeyi yakalama konusundaki tav-, tavrı, üretimi destekleyici tavrını e, hep birlikte gördük. Ancak aylık bazda ciddi bir düşüş söz konusu. E, bu düşüş sezonsal bir e, geçiş mi onu tam çözemedim henüz. E, tek sevindirici kısım e, yüksek teknoloji üretiminde yüzde iki nokta birlik aylık bazda bir yükseliş var. E, ama onun dışında toplam sanayi verilerinde altı nokta iki civarında aylık bazda düşüş söz konusu. Sermaye mallarında da e, ciddi bir düşüş var. E, yıllık bazda on nokta sekiz yükseliş görüyorum ama e, aylık bazda orada da altı nokta iki civarında bir düşüş söz konusu. E, ilgili ayda e, yani Temmuz ayında e, bir e, düşüş trendi aylık bazda görüyoruz. E, umarım ki e, sonbahar ve kış döneminde bu düşüşle devam etmez. E, çünkü dediğim gibi mevcut ekonomi yönetiminin tavrı cari dengeyi sağlamak üzerine, üretimi e, arttırmak üzerine kurulu. E, bu noktadan baktığımız zaman da e, bu verilerin aylık bazda tekrar terse dönmesini ve yıllık bazdaki verilere e, tekrar ulaşılmasını temenni etmemiz gerekiyor. Çünkü oransal olarak çok ciddi bir düşüş var. altı nokta iki gerçekten kabul görür bir oran değil düşüşteki. E, yıllık bazdaki veri de iki nokta dört zaten buradaki önceki aylara göre e, çok daha e, ciddi bir e, hız, ivme kaybı var diyebiliriz her ne kadar artış devam ediyor olsa da.
Evet.
Perakende tarafına da e, değinelim. Perakende tarafında e, gelen verilerde de sezonsal e, verileri çok net gözlemleyebiliyoruz. Özellikle elektrikli eşya ve mobilyada orada da altı nokta altılık bir düşüş var. E, ama onun dışında e, genel anlamda e, yükseliş göre, görebiliyoruz. Tıbbi ürünlerde ve kozmetik ürünlerinde düşüşü görüyoruz aylık bazda. E, benim en çok ilgimi çeken alt endeksten bahsedeyim, o da otomotiv yakıtı.
Hı hı.
E, on nokta sekiz yıllık bazdaki düşüş. Yani akaryakıt fiyatlarındaki artışın e, trafiği rahatlattığından her zaman esprili bir dille bahsediliyor.
E, evet, otomotiv yakıtında genel anlamda düşüş vardı ama Temmuz ayında Brent, özellikle Brent petroldeki esnemeyle e, T L'nin biraz daha e, her ne kadar on sekizler civarında yer alsa da Brent petroldeki şiddetli düşüşün akaryakıt fiyatlarına yansımasıyla burada da perakende satışlarda alt endeksler için otomotiv yakıtında aylık bazda bir yükseliş görüyoruz. E, genel anlamda dediğim gibi bu dalgalı seyir devam ediyor.
Hı hı.
E, istikrarlı bir tablo olduğunu söylemek çok da mümkün değil bu tablonun. E, ama e, küresel e, sorunların devam ettiği bu dönemde de e, mevcut ekonomik yapılardan çok istikrarlı olmasını beklemek aslında biraz insafsızlık olur diye de alta not düşelim diye e, söylemeden edemeyeceğim.
Peki Türkiye'den devam edeceğim. Cari açık Temmuz'da beklentileri aşmış durumda. Ee, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın açıkladığı e, verilere göre Kasım iki bin yirmi birde başlayan cari açık serisi Temmuz ayında da devam etti. E, ve Türkiye'nin cari açığı Temmuz'da dört virgül bir milyar dolar oldu. Geçen sene Temmuz'da ise üç yüz on milyon dolardı. Ne düşünüyorsunuz bu tablo ile ilgili?
Evet, ne yazık ki kanayan yaramız cari açık bir türlü önlenemez bir şekilde büyümeye devam ediyor. Bu ay içerisinde de şiddetli bir yükseliş, hatta beklentilerin üzerinde bir artış gerçekleşti. Bu dengeyi sağlama konusunda özellikle ithalat ihracat dengesinin bir an önce yakalanması gerekiyor. İhracat hacminin ama en çok hırpalayan kısmında enerji olduğunu unutmamak gerekiyor. Gerçekten Türkiye'nin özellikle enerjiyle ilgili yaptığı harcamaların boyutları çok çok yukarıda. Enerji ithalatçısı bir ülke olduğumuz için cari dengeyi yakalamak bu noktada çok da kolay değil. Yani dış ticaret verileri de geliyor, oradan da takip ediyoruz. Ciddi şekilde giderlerimiz var. Bütçede de e, hasar alıyoruz. Bütçe dengesinde de yakalayamıyoruz ama ben rakamlar her ay e, aslında negatif geldiği için her ay üç aşağı beş yukarı aynı söylemleri yapıyoruz.
Hı hı.
Ben farklı bir söyleme çevirmek istiyorum. Burada en çok dikkat çekici husus net hata noksan kalemi. Yani e, kaynağı belirsiz olan e, para girişleri. Baktığımız zaman Türkiye'nin gerçekten tehlikeli boyutlara ulaşmış, kaynağı belirsiz olan bir para girişi var. Ocak-Temmuz dönemi için yirmi dört nokta otuz beş milyar dolara ulaşmış ki bu son ay beş buçuk milyar dolar olarak gerçekleşmiş.
Hı hı.
E, bu paranın kaynağının belirsiz olması e, Türkiye'nin hem imajıyla ilgili sorunlar yaşatıyor hem de e, yakın tarihe baktığımız zaman e, Türkiye'nin gri listeye, yani terörü destekleyen e, ülkeler listesine alındığını da unutmamak gerekiyor. Bunun bir üst kalemi terör ülkesidir. Bu da Türkiye'nin başının ciddi derecede belaya girmesi anlamına gelir. Türkiye'nin e, bütçede özellikle e, cari denge tarafında bu Merkez Bankası'nın verilerine baktığımız zaman artık bu kaynağı belirsiz para girişlerinin bir e, usule uygun olması gerektiğini de söylememiz gerekiyor. Net hata noksan hesabını artık yavaş yavaş Türkiye'de çoğu insan biliyor, öğrendi. E, biraz muhasebesel bir kavram ama e, artık yavaş yavaş herkes öğreniyor, aşina alıyor.
Hı hı.
Burada ufak tefek hesap hataları olabilir, ufak tefek e, rakamlar olabilir ama milyarlarca doların e, bu kalem içerisinde yer alması Türkiye'de ve buna rağmen de cari açığınızın devam ediyor olması, yani bu kısım da enteresan. Bu kadar büyük rakamlara rağmen hala cari dengeyi sağlayamıyorsunuz. Ciddi derecede açıklar veriyorsunuz. E, bu e, rahatsız edici bir durum. Bence burada en çok ele alınması gereken konu bu. E, seçim öncesindeki bu dönemde e, bu rakamların daha da büyüyerek devam edeceğini, net hata noksanının daha da büyüyerek devam edeceğini öngörmek çok da zor değil. E, bence Türkiye'nin bir an evvel bu konuda
Evet. Erdal Bey, sesimi alabiliyor musunuz?
bu e, hesabı bir an evvel e, toparlaması gerekiyor. Evet, şu an alıyorum. Arada bir donma yaşadık herhalde ama kısa süreli.
Evet. Evet, kısa bir donma yaşadık.
Ben son cümlemi tekrarlasam kurtarır diye düşünüyorum.
Evet. Evet.
Evet, Türkiye'nin net hata noksan e, hesabıyla alakalı bir an evvel e, girişimde bulunması ve bu kaynağı belirsiz paraların kaynaklarının açıklanması gerekiyor. Aksi takdirde uluslararası platformda bizi e, zor duruma düşürecek rakamlar bunlar.
Hı hı. Evet. Şimdi e, küresel piyasalara da bakalım istiyorum. E, programın başında da belirttiğim gibi bugün A B D'den enflasyon verileri gelecek dedik. Dün tüketicilerin enflasyon beklentisi açıklandı. Enflasyon beklentisi Ağustos'ta sıfır virgül beş puan azalışla yüzde beş virgül yediye geriledi. Sizce düşüş devam edecek mi? Ne düşünüyorsunuz?
Evet, bu bahsettiğiniz beş nokta yedilik rakam e, New York bölgesindeki tüketiciler arasında yapılan bir anket sonucunda ulaşılan bir rakam.
Hı hı.
E, tabii ki New York, Türkiye'nin İstanbul'u diyebileceğimiz bir bölge, Amerika'nın kalbi olan bir bölge. Buradan gelen rakamlar da tıpkı İstanbul enflasyonu gibi e, ciddi derecede önem arz ediyor. Buradaki beş nokta yedilik düşüş e, anket sonucunu zaten dün akşam saatlerinde biz piyasalarda gözlemledik. Özellikle dolar endeksinde ciddi bir düşüş. E, kripto paralarda çok büyük etkisini gördük. E, Bitcoin tarafında ve diğer coinlerde fiyat, e, yükseliş trendi olarak gördük. Bugün de gelecek olan enflasyon rakamları buna paralel olarak gelirse ki ben e, şahsen bu verilerin altının boş olmadığını düşünüyorum.
Hı hı.
Bir miktar düşüşe sahne olabilir. E, dolar dolarda bir miktarda olsa bir gevşeme, yumuşamayla karşılaşabiliriz ki sebebi enflasyonun düşük gelmesi değil. Önümüzdeki hafta gelecek olan F E D faiz kararında uzun zamandan beri hepimiz takip ediyoruz ki piyasalar yetmiş beş baz puan artışı fiyatlıyor. Enflasyon verilerinde gelecek bir e, güzel bir rakam bunun tekrar elli baz puana dönüşünü sağlayabilir. Piyasalar biraz daha böyle bir kafa karışıklığı yaşadı.
Hı hı.
Dolar endeksinde bir miktar aşağı yönlü hareket geldi. Yani elli baz puanlık bir faiz e, artışını fiyatlamaya başladı.
E, önemli bir veri. Bugünü e, özellikle hem yatırımcı tarafında hem de e, ticaretle uğraşan, özellikle dövizle, dolarla gelir gider, gider sahibi olan firma sahiplerinin de parayı yöneten kişilerin de yakından takip etmesini tavsiye ederim ben. Önemli bir e, veri. E, şunu söylemiştik bir önceki F E D faiz kararıyla ikincisi arasında iki tane istihdam verisi, iki tane de enflasyon verisi gelecek ve bunların alt endeksleri gelecek. Bu süreci iyi takip etmemiz gerekiyor demiştik. E, bu söylemimizin en temel gerekçesi Powell'ın açıklamalarında gerçekleştirdiği, yaptığı açıklamalarda gerçekleştirdiği gelen verileri takip edeceğiz. E, bekle gör politikası devam ettireceğiz. E, hedeflerimize ulaşabiliyor muyuz? Faiz artışından e, kaynaklı ekonomiye yansımalarını görebiliyor muyuz? E, söylemleriydi. Yani e, aldığımız bir karar yok. Gelen verilere, gelen sonuçlara göre karar alacağız demişti.
Hı hı.
Bu yüzden önemli. Son öncü veri diyebilirim bunun için. Bugün saat on beş, on beş on beş otuz aralığında e, bu veriyi dikkatle takip etmemiz önemli. E, umarım ki dünya piyasalarını artık daha fazla sarsacak rakamlar gelmez. Özellikle bizim gibi gelişmekte olan ülkeleri rahatsız edici veriler gelmez.
Evet. Peki bir yandan da e, küresel piyasalara baktığımızda özellikle Ukrayna Savaşı ile birlikte ciddi bir enerji kriziyle karşı karşıya, özellikle Avrupa ülkeleri e, hızla artan doğalgaz ve elektrik fiyatlarına karşı belirli zamanlarda ışıkları kapatma, e, ısıları düşürme gibi çeşitli tasarruf önlemleri hayata geçiriyor. E, sizce Avrupa'da kış nasıl geçecek? E, başka nasıl önlemler alınmalı? Ne düşünüyorsunuz?
Çok net bir şekilde gözüküyor aslında bu. Avrupa için gerçekten hem karanlık hem de soğuk bir kış olacak. Bu Putin'in elindeki en büyük kozdu ve bu kozu kullanmaktan çekinmiyor.
Hı hı.
Hatta daha önce yaptıkları reklam çalışmaları da var bununla ilgili. Hatta, e, tahrik edici tarzda reklam çalışmaları var. E, bu yıl soğuk geçecek, sert geçecek diye Avrupa'yı biraz daha tehdit eden e, yayınlar da yaptılar. E, Putin elindeki bu kozu güzel kullanıyor. Ee, Rusya'nın durumu çok çok iyi değil. Yani Rusya'nın durumu tabii ki kötüye gidiyor ama e, zannedersem Avrupa'nın direnci e, daha fazla kış aylarında sürmeyecektir.
Hı hı.
Bu sürecin sona ermesi gerekiyor. Özellikle Alman vatandaşları için e, zorlu bir kış geçeceği belli. Alınan önlemler arasında çok enteresan e, veriler var. Çok ente-, enteresan önlemler var. Bunlar içerisinde özellikle kamu kuruluşlarının maksimum on dokuz santigrat dereceye kadar e, ısıtılması, E, gereksiz görülebilecek e, pek çok e, kamu kurumlarının dış aydınlatmaları, heykeller vesaire buna benzer anıtlar gibi pek çok yerin dış aydınlatmasının e, yapılmaması, e, halkın tasarrufa çağrılması gibi pek çok önlem var. Ama e, özellikle Almanya ve Fransa gibi Avrupa Birliği'nin güçlü ülkelerine baktığımız zaman kendi vatandaşları için de oldukça güzel e, diyebileceğimiz fonlar ayırdılar, rakamlar ayırdılar. Özellikle Almanya'nın ayırdığı rakam yüz yirmi beş milyar euro civarında.
Hı hı.
E, Bunun içerisinde hem emeklilerden öğrencilere, çalışan insanlara varana kadar pek çok kişiye de e, fatura desteği yapacağı ve faturasını ödeyemeyenlerin de elektriklerini, doğalgazlarını kesmeyeceklerini garanti altına alacaklarını belirten bir bildirileri de var. E, halklarını mağdur etmeyecekler ama devlet bazında baktığımız zaman e, gerçekten enerji krizinin faturası e, ağır olacak Avrupa için.
Evet.
Ben burada e, Türkiye ile alakalı kısmı da enerjinin içine katmak istiyorum. Çünkü bizde hala enerjiyle ilgili bir tasarruf modu ne yazık ki yok. E, bununla ilgili bir çalışma yok. Her ne kadar bizi etkilemedi dense dahi maliyet anlamında etkiliyor. E, evet, şu an için Türkiye'nin bir doğalgaz sıkıntısı yok. Yani bu kış biz e, üşümeyeceğiz. Üşürsek sadece yüksek faturalardan dolayı kendi inisiyatifimizle vanaları kısacağız. Dereceyi düşüreceğiz. E, bunun dışında Türkiye'de şu an için bir doğalgaz sıkıntısı yok.
Hı hı.
Depolarımız dolu. E, elektrik tarafında da aynı şey söz konusu. Ancak maliyetlerin bu kadar yüksek olduğu dönemde ve ekonomik krizi tabiri caizse iliklerimize kadar iş, e, hissettiğimiz bu dönemde e, bizim de artık tasarruf moduna girmemiz gerekiyor.
Evet.
Tasarruf modu kamudan başlar. Halka tavsiye ile tabii ki olur ama kamudan başlatarak halka tavsiye edilirse bence Türkiye'de enerjinin en az yüzde on beş yirmilerde daha az kullanılacağını öngörüyorum. Biz bu konuda çok müsrif bir e, toplumuz. Hepimiz görüyoruz ki e, özellikle normal e, binalarda bile, yani site tarzındaki binaların dışında bile e, anlamsız bir şekilde ışıklandırmalar, şaşalar görüyoruz. Artık bir an evvel bunların şalterinin indirilmesi gerekiyor. Dünya kriz yaşarken biz hiçbir şey yokmuş gibi hayatımızı devam ettirmemeliyiz.
Evet.
Ee, Avrupa için sıkıntılı geçecek, çok aşikar. Ee, ama Türkiye için dediğim gibi sadece faturalara yansıyacaktır. Ee, biz kendi inisiyatifimizle kapatacağız bunu. Ee, Türkiye'nin turizm gelirlerinden de dün bahsetmiştik.
Hı hı.
Ee, özellikle şunun altını çizeyim ben Nagihan Hanım. Ee, Almanya'da emekliler için e, üç yüz euroluk tek sefere mahsus elektrikle alakalı destekte bulunacaklar. Bu üç yüz euroluk rakama baktığımız zaman bir Alman emeklisi kışın iki ayını Türkiye'de geçirebiliyor. E, çünkü yaklaşık yüz elli euroluk bir tatil programıyla aylık e, baktığımız zaman rahatça Türkiye'de kışı geçirebilecekler.
Evet.
E, muhtemelen Türkiye'de bu sene çok ciddi bir Alman...
Bizim turizmimize de ciddi bir katkısı olacak o zaman bu enerji krizinin anladığım kadarıyla.
Ben biraz seri konuştuğum için sizi <laughs> dinleyemedim. Tekrar alabilir miyim sorunuzu?
Ee, bu enerji krizinin bizim ülkemize de Türkiye'ye de ciddi bir turizm getirisi olacak anladığım kadarıyla, değil mi?
Görüntü bu ama rekabetin olduğu da geliyor.
Hı hı.
Yani diğer ülkeler, özellikle Kuzey, şey pardon çok özür diliyorum, Güney Akdeniz ülkeleri, e, özelinde konuşuyorum.
Hı hı.
Özellikle Tunus gibi, Fas gibi e, ülkelerde de e, ciddi fiyat anlamında rekabet edecek programlar açıklandığını okudum.
Hı hı.
E, aylık yirmi yirmi beş euro civarında tatiller vaat etmeye başlamışlar.
Evet.
Türkiye e, bu konuda e, rakipsiz değil. O kadar da fazla güvenmeyelim kendimize. E, sadece ucuz e, olmak değil, güzel hizmet vermek, kaliteli ve markalı hizmet vermek de önemli.
Peki.
Evet, bunu avantaja çevireceğiz ama umarım ki hesaplandığı kadar e, bir rakam gelir.
Çok teşekkür ederiz yorumlarınız, değerli bilgileriniz için Erdal Bey.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Evet efendim, bugünlük de programımızın sonuna geldik. Birçok konu konuştuk aslında. Yarın da yine aynı saatte Ekonomist Erdal Özel'le birlikte ekonomi konuşmaya devam edeceğiz. Bizden ayrılmayın.